Biraz önce aptal kardeşim geldi ve bana dedi ki, "Hadi kızım, sana çok sağlam bir öz savunma hareketi öğreteyim. Dışarıda ya da okulda biri sana sataşırsa hakkını alabil diye." Ben de sevindim çünkü kardeşim benim için endişeleniyor ve ilgileniyor sandım. Dedim ki, "Tamam, öğret ama yavaş yavaş anlat ki anlayayım." Bir baktım, saniyeler içinde kafamı tuttu ve öyle bir çevirdi ki tüm vücudum onunla beraber döndü. Kafamdan çıtır çıtır sesler geldi ve ben acıdan yere yığıldım, çığlık atıyordum. Öncelikle annenize hediye edeceğiniz evi seçin. Bu ev beğeni, bu ev abone, bu ev her şey. Annem koşarak geldi ve "Niye bağırıyorsun, ne oldu, biri bana anlatsın" diye sordu. Kardeşim hemen atladı ve dedi ki, ona YouTube'dan yeni öğrendiğim bir öz savunma hareketini öğretiyordum ama sanırım yanlış yaptım çünkü bu hareket aslında öldürüyor. Ama merak etme, hala yaşıyor gibi duruyor. Yani eğer doğru yapsaymış, muhtemelen şimdi ölmüş olacaktım. Allah rahmet eylesin bana.